Evet, Levent Tüzemen, nasıl okumak lazım Fatih Terim'in bu açıklamalarını?
İşte Fatih Terim çok net söylediği bir şey var. Fatih Hoca'yı ben de çok eskiden beri tanırım. Yani söylediği bir gerçek var. Hiçbir zaman için kendi ekibimi kötüleyerek bu işten kurtulmaya çalışmam dedi. Yani ne demek şimdi bu? Oraya bir ekiple gelmiş, beraber hareket ediyorsunuz.
Ne demek?
Ve üstelik Galatasaray yönetiminde en tecrübeli isimlerden bir tanesi Burak Elmas. Şampiyonluklar yaşamış Galatasaray'da. Yani bu süreç içerisinde benim eleştirdiğim konu şu. Bakın arkadan dolanarak bu işleri yapmayın. İnanmıyorsanız ayrılın ya. Teklif edin. Zaten Fatih Terim bu kapıyı açık bırakıyorsa diyor ki ben Galatasaray'a zarar verecek bir şey yapmam. Ama sürekli konuşarak, dışarıdan bunu medyayı kullanarak, sürekli haber uçurarak hocayı itibarsızlaştırmaya çalışmıyor. Biz zaten eleştiriyoruz burada bir şey. Söylüyoruz, bir çözüm üretiyoruz yani diyoruz ya Bülent Tulun, Cenk Ergün gibi görüşmek, transfer yapmak, bu tür şeyler. Oyun, Rea Hoca da mesela öğrencisi olarak, ayrıyeten hocası olarak da oyun yeniden yaratması lazım. Bir plan yapması lazım. Erman abi de diyor oyun planı. Bunları zaten yapması gerekir. Bazı oyuncuları transfer edersiniz. O oyuncuları o takımlarda çok beğenirsiniz ama size uymayabilir. Bu dünyanın her yerinde bu var.
Tabii canım. Tabii ki.
Bu aldığınız kadro mühendisliği konusundaki bu oyuncular Galatasaray'a uymadı. Kerem'i nasıl yetiştiren Fatih Terim'se, geçmişte nasıl e, şeyi Emre Belözoğlu'nu yetiştiren Fatih Terim'se, birçok oyuncunun kalite, Ozan Kabak kalitesini yükseltmişse, Hakan Ünsal'lar, Ergünler hepsi gidiyordu, anlatsınlar.
Ozan Kabak'ı.
Hepsini tutup Avrupa şampiyonu olmuşsa bunları yaratan Fatih Terim. Ama burada Galatasaray'da iyi gitmeyen bir şey var. Doğru bir şey vardı. Ben Fatih Terim'i şu konuda e, eleştirdim. Ya hocam Avrupa'da bu takım çok başarılı. Galatasaray bu oyunu oynaması lazım. Çünkü bu oyuncular eğer senin mantalitene uymuyorlarsa, senin oyun anlayışına karşılık vermiyorlarsa, Avrupa'daki oynadığın oyun modeliyle başarılı oluyorlarsa o zaman bu oyunda ısrar et hocam diyorum. Yönetime de gelince Avrupa'da siz de bu oyunu talep edebilirsiniz Fatih Terim'den. Buna hakkınız var. Sohbet ederek, konuşarak yapabilirsiniz. Ama böyle yok Guardiola'nın yardımcısı getireceğim. Yok oradan başka hoca getireceğim. Ya bırakın bunları ya.
İşin en acısı da bu. Domenico getirmek istedikleri Bayern Münih, Barcelona ve City'de çalıştı on bir on iki yıl.
Fatih ile dalaşmak çekiniyorlar, dalaşamayız diyorlar. Fatih'e dalamayız diyorlar. O kadar basit.
Hocam seçime öyle geldiler. Seçimi kazanırlarken, seçime yarışa girerlerken <coughs> Fatih Terim'le devam edeceğiz dediler. Bizim hocamız bu dediler. Fatih Terim bunların kafasına silah dayamadı ki benimle devam edin diye. Etmeselerdi, bu sözü vermeselerdi, seçime girselerdi.
Benim bir arkadaşıma şu andaki başkanın iki ay, iki buçuk ay önce Ya Almanya'dan ya Güney Amerika'dan hoca bakıyorum dediğini biliyorum. Ama sonradan beyanatı öyle verdi. Bir arkadaşım, hepiniz tanıyorsunuz. Hepiniz iyi tanıyorsunuz.
Ya doğrudur. Doğrudur hocam ama bir Faruk Süren modeli var ortada.
Çok da etkili bir adamdır.
Hocam ya
Galatasaray'da çok bilinen bir adam.
Fatih Terim'den nasıl verim almış?
üç yıllık projeyle Fatih Hoca ile başlayıp bunları yapması da yönetimin doğru değil. Şimdi hem hocayı işte hocayı köşeye sıkıştırmaktır bu. Bir teknik adamı.
Ne bu ya? Mobbing yapıyorsunuz yani.
Yani hem Şükrü eder, arkasına yardımcılar, Dominik'le görüşüyorsun. Diyorsun böyle böyle ekibine gelsin. Gelecek adam elli dokuz yaşında.
Şükraneler de tam görevden ayrıldığı belli değil.
Jorge Jesus'un yerine Flamengo'ya gitmiş. Brezilya'yı Brezilya'da bir sene önce beş kupa almış. Jorge Jesus da bir takıma emanet ediyorlar. Ve de ikinci sırada bir puan liderin gerisindeyken ayrıldı. Bir sene yakın işsiz zaten Dominik. Ve de iki kupada da gidi, e, gruplardan da çıkarmıştı takımını.
Peki yardımcı hoca olarak gelir mi o?
Ya böyle bir yardımcı. Hayır, geleceğini düşünmüyorum. Guardiola Dominik'e ne diyormuş biliyor musun onunla çalışırken Ender? on bir on iki sene beraberken yazıları var. Senin diyormuş benim yanımda ne işin var? Tek başına çalışman gerek. O kadar bilgili ve iyi bir teknik adamsın. Yani şimdi bunlar çok yanlış yani.
Işıtan Bey, hocam Işıtan Bey'in takımı var Hollanda'da.
Sağ dışında da Galatasaray'ın sancıları var. Yalnız sağ içinde yok.
Işıtan Gül'ün Hollanda'da takımı var. Geçmişte de aldığı transferlerde Beşiktaş'a aldığı oyuncular var. Beşiktaş'ımızın bu oyuncular aldık diye var bende görüntüleri, tweetleri. Tamam mı? Bunlar ayıp bir şey değil. Yapabilirsin mesleki anlamda. Ama Galatasaray yönet- yöneticisinin dışında Florya'yı yönetmek, transferleri ben yapayım demek, hocaları ben getirmeye çalışmak çok doğru bir şey değil. Böyle bir mantık yok ya. Sezon başında sen her şeyi üstlenmeye çalıştın. Seçildin oraya. Ya ben bir şey söylüyorum yani. Ya başka artıları, başka diller getirmeyeyim ama bu yapılan doğru bir şey değil. Bir hocaya mobbing yapamazsınız Galatasaray'ın önemli değerlisi. Çok net bir şey. Çalışmıyorsunuz. Söyleyin yüzüne ya. Çıkın delikanlı gibi çalışmıyoruz deyin. Niye arkadan dolanıyorsunuz ya?
Yemezler.
Niye böyle şeyleri?
Yemezler.
Yerler Allah'ını seversen yapamayacaksanız o zaman arkadan dolanmayın.
Yemezler. Yemezler, sıkar, yemezler, söyleyemezler.
Mobbing yaparsanız o, mo, o bumerang gibi o bumerang gelir sizi vurur bu sefer. Bak söylüyorum. Yapmayın bunu ya.
Ya,
Ya çocuk oyuncağı gibi sizden fazla ben yöneticilerle çalışmış bir insanım ya. Bu kadar başkanlar gördüm ya. Benim kadar tecrübeleri yok burada.
ya,
Çıkıp da hocaya karşılıklı Florya'ya geliyoruz bir yemek yiyelim, sohbet edelim. Bunu söyleyemez misiniz ya? Söyleyebilirsiniz bunu. Teklif yapabilirsiniz. Transferi yapan sizsiniz ya. Yönetim olarak karar verirsiniz. Almıyoruz değil mi bu oyuncuları? Almıyoruz deseydiniz.
ya bir de ne biliyor musun Levent abi? Şimdi Fatih Hoca açıklama yapıyor. Arkasından bir gün sonra Burak Bey açıklama yapıyor. Yönetim tekrar Fatih Hoca ile işte buluşuyor. Tekrar bir açıklama yapıyor. Hiçbir şey yok. Hocamızla beraberiz.
Ama eylemlerle söylemler birbirini tutmuyor.
Bunları niye yapıyorsun? Ya biri tutmuyor. Şimdi en önemli ne biliyor musun? Bir işte şüphe varsa ne demek biliyor musun? Şüphe yok demek.
Eğer orada bir sıkıntı yok deniliyorsa sıkıntı var demek. Yalnız Galatasaray'ın saha içi değil, saha dışında da var. Bu yapılanlar yönetimin yaptığı bu olaylar doğru değil Fatih Hoca'ya. Saha içi performansını eleştirsin, biz de eleştiriyoruz. Yönetim de eleştirebilir, masaya da yatırabilir.
Tabii biz de söylüyoruz.
Levent abinin dediği gibi Avrupa'da böyle oynuyoruz. Bu takımın iki yüzü var, bir Avrupa bir de içeride oynanan Süper Lig'de niye böyle, bunları konuşabilirsin. Ama bunlar doğru işler değil.
Yani yazık ya. Bir Galatasaray Kulübü başkanı teknik heyetinin, yönetiminin ve futbolcuların bu kadar çok medyada tartışılır hale getirmesine izin vermez. Vermez ya, eski başkanlar vermezdi bunu ya. Vermez. Başkan sen çıkarsın konuşursun. Mustafa Cengiz konuştuğu gibi rahmet ne dedi? Bari gençlere yer verelim falan dedi. Başka bir şeydi. Bir görüşüm vardır bu konuda. Sayın Başkan, janti kibar insansınız. Medyayla güzel bir toplantı yaptınız bizlerle. Orada her şeyi dinledik. Ama defalarca söyledim ya. Türkiye Futbol Federasyonu'nu tartışıyorsunuz. Gideceksiniz, oturamazsınız orada. E, oturuyorlar dedim ben de. Gitmediler. Kavga ederek bu işleri çözemezsiniz. Diyalogla çözebilirsiniz. Haklı taraflarınız var. Geçmiş maçlarda beş maç üstü var. Ben bunları değil, Erman Hoca'nın anlattıklarından yola çıkarak, Rea Hoca'nın söylediklerinden çıkarız. Hepimiz burada ortak kararlara göre konuşuyoruz operasyonlarda. Penaltılar verildi, verilmedi. Goller sayıldı, sayılmadı. Oyuncu atıldı, atılmadı.
Tamam.
Ortak görüşümüz bu. Ben burada saygı duyuyorum başkanın itirazına.
Yep.
Ama bunlar kavgayla herkesin önünde edilecek bir şey değil.
Bak. Tabii.
Bakın size divan bile destek vermiyor bu konuda. Alkışlamadı o gün çok az insan.
Bir de Levent abi benim anlamadığım ne? Bu işler yardımcı antrenörlere kalır mı Ender? Ya Selçuk İnan'la Necati Ateş'in suçu var. Ya başka hiç suçu olur mu ya?
Olur mu ya?
Bu yardımcılar bu kadar. Ya ülke bu halde bak, işin tarı, acı tarafı. Yardımcı antrenör, atletik performans, analizle işi götürüyoruz. İşte Avrupa'ya kalacağız. Ee, şimdi Manchester United'ı Rangnick çalıştırıyor. Ne var yanında biliyor musun? Mimar çalıştırıyor Ender. Mimar, mimar var. Bırak analizi onu bunu. Şey, Tuchel ne var biliyor musun ekibinde? Sinir doktoru var Levent abi. Niye? Sinir doktoru var. İşte farkındalığı, <clears throat> algılaması, oyuncunun anladın mı? Merkezi kas sinir sistemiyle ilgili sinir doktoru çalıştırıyor.
Ben, biz daha işin A B C'sini yapamazken o noktaları hayal bile
İşler buraya gelmiş Ender'cim. Biz var ya kaleci
Ama yönetim
etmiyorum hocam.
antrenörü mü, Selçuk İnan mı, analizci mi, Necati Ateş, onların ne suçu var?
doktor atıyor oraya gönderiyor.
Esas bir şey Galatasaray'da çalışmıyorsa, işler iyi gitmiyorsa saha içinde bu Fatih Terim'dir. Evet, yani
Mesela benim de şey hocam Bülent Bayraktar benim iyi bir dostum. Atandı, göndermiş baş şeyden ayrıldı. Medya açıklamalar yapmış. Var orada. Ya hocam sen bir doktorsun ya, bir eğitmensin. Affedersin de ya senin bu yabancı şey yardımcılar değişmeli diye bir fikrin olmaz ki, bizim doktorluk konusunda bir fikrimiz olabilir mi ya?
o işi de biliyorsun değil mi Bülent?
Neyse.
Bülent Albayrak geliyor tesise, işte bir sürü olaylar var.
Olmaz ama bu işler. O, olmaz, buraya gel geliyor.
Ya arkadaşlar
Buralar tartışılmaz ki. Fatih Terim de bir dönem yanından ayrılmayan bir insandı.
araya girip size bir şey söyleyeceğim ya.
Bugün e, Mustafa Cengiz'in ölümünün kırkıncı günüymüş.
Hı.
Allah rahmet eylesin.
Dolmabahçe Camii'nde mevlüt okutulmuş.
Allah rahmet eylesin.
Fatih Terim'le Arda birer cümle niye yapmadılar ya?
Tabii. Çok doğru.
Soruyorum batıya açılan pencereye. Arkadaşlar, bunlar önemli şeylerdir ha, altına çizeyim de.
Ö-
Herkes ne düşünürse düşünsün.
Tabii hocam, ötesi yok bu işin.
Yani bilmiyorum.
Evet.